Tam 100 metre yüksekliğinde %90 aşağı doğru hızlan 100 kilometre hızla iniyor arkadaşlar.
Vallahi bilmem. Yemin ettim bilmem artık.
Tam buraya binecek. Allah kalbim duracak. Çek birdenbire çek.
Çek birden çek.
Yok. He?
Korkuyorum vallahi.
O şapka ödersin 50 euro.
Aa,
Bak
o şapkaya bir dakika dur dur şap. Sen yok mu dedin sen?
Son yumurtam.
Ağzıma sokayım.
Son yumurtam. Nereye atsam?
Ağzıma sokayım.
<laughs> Tükürme yerime.
Bu şapka 50 euro ödetirim.
Allah Allah.
Ne? Sen bir
Vallahi.
Allah Allah.
dakika bir dakika. Ne dedin?
Ödeteceğim dedim.
Bir dakika ne dedin?
Ödeteceğim, ödeteceğim.
Ha gel bak.
Oh.
Seni eşin bile seni sakalsız tanımıyor değil mi?
Mutlu yapma. Lütfen yapma Mutlu.
Ama sadece bak buraları almayacağım. Buraları şöyle alacağım.
Mutlu yapma. Yapma Mutlu. Tamam yeter ya, yaptın yapacağını. Yapma tamam.
Öbür tarafı ben yapmam lazım.
Yapma, hayır yapma.
Yapacağım.
<laughs> Ya yapacağım diyor.
Tamam yapma, tamam yapma, yapma. Tamam ya. Tamam ya.
Oldu mu? Dur.
Ya.
Nimm mal. Soll ich hier rein?
Öyle.
Geriden patladı.
Hey bro! Spring! Wir fliegen! Wir fliegen!
Çünkü buradan açılacağız ya. <laughs> Bana niye tükürüyorsun? Gülüyor. Bana niye tükürüyorsun?
Yiyeceğim mi hepsini? Yeme yeme.
Ben. Arkadaşlar.
Öldüm.
7 Millionen, ja.
7 milyon.
Ja, wenig, wenig.
Wow.
Wow. Bin raus. Bin raus. Aber ich habe die nötige Energie, um zu zerfetzen.
Johnny bro.
Ya.
Para yok. Aha. Aha. Hab ich dich? Nein.
Ich komm da nicht rein. Nein!
Gerçekten.
Olay Sana, Sana patlayacak.
Sakın. Hallo, stopp, stopp, stopp.
Oh. Sana. Şerefsiz.
Hayır, hayır su yapma. Ben
Merve, ne var dolapta, ne var?
Yapma.
Şerefsizler.
Merve yardım etsene kızım.
Ne yapıyorsun?
Ya bir dakika tamam. Pes. Pes artık. Pes. Pes artık. Pes artık diyor vallahi. Pes artık evet eminim vallahi.
Hayır onu yapma.
Seni bugün soğan gibi ezeceğim. Yağmur yapacağım.
Dur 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 tamam lan. Şerefsiz.
Hallo arkadaşlar. Hallo.
Haydi.
Hadi. Hallo arkadaşlar.
Hallo arkadaşlar.
Digga. Yalla, Bruder, yalla.
Hallo
arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar yine çok çılgın bir o kadar değil.
Hallo arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Geldiler.
Hallo arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Birazcık daha ek su koyuyoruz.
Suyumuz az geldi. Bence yeterli değil mi?
Arkasından da boyayı. Evet.
Ya müthiş görünmüyor mu? Bir bakar mısın? Manyak görünüyor ya.
Tamam.
Şuraya bakar mısın?
Bu daha bunları atmadan lamba oldu.
Suyun üstünde mi kalıyor?
Güzel bir şey çıktı ya.
<laughs>
Kamera gitti ya. Kamera. Ya çok güzel. Hadi ışığı da koyalım.
Hemen ışık bitti.
Evet arkadaşlar, ışıkları kapatıyoruz.
Çizik yaparız sadece.
Yani.
Das sind genau 160 Kilo.
Ho! Hadi bakalım o zaman. Şimdi güneşleniyorum.
Oh ne güzel.
Yani bunu herkes yapamaz. Wenn ihr ein bisschen Pause machen wollt, 5 Euro.
Warte, ich muss mich kurz umdrehen.
Ne vardı orada? Kayıkçı, kayıkçı, kayıkçının küreği.
Küreği hop hop eder yüreği. Hop hop eder. Ha gayret. Evet. Çoktan beri korona yüzünden denizlere açılamadık. Ve artık denizlere açılma zamanımız geldi. Ben gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar part 2 gelmesi lazım ya. Çok heyecanlı, çok güzel bir videodu aslında.
Aa, yumurta kokuyor elim.
Bir dakika, son bir söz söyleyebilir miyim? Yapmayın. <laughs>
Vur vur vur.
Çok mutsuzum. Niye biz böyle bir şey yaptık? Yani normal yemek çek. Ya! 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 Haksızlık ama yaptın. Harbiden, çünkü bizim de vurmamız lazım.
Tamam dur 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 dur. Orada dur.
Don.
Acıyı görüyor musunuz? Çok sıcak değil mi? İğrenç. Tamam çözül çözül, acıdım.
Pisliksin oğlum sen.
Elimde kaldı.
Kendimi çok iğrenç hissediyorum. Bir an önce eve gidip duş alıp yatmak istiyorum.
Don don. Don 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 don. Don çek elini. Aa, üstüm başım gitti. <laughs> Üstüm başım gitti diye gitti. Highlight ha. Bak. Elektrik var. Don.
Yavaş yavaş bunları eziyoruz. Hey! Vur! Vur Muhti!
Tut.
Geldiler. Yırtıldı dur.
Şunu alacağım bacağının arasına.
Geldiler. Kafana dikkat et. Ne oluyor be? Biraz sakin ol.
Kafana dikkat.
Tamam. Şöyle bir sıkıntımız var. Sanırım kaburgam çıt etti. Şurası bir çıt etti. Dedim acaba püsküvü mü kırıldı? Gülmeyin. Hastane arabası bir şey.
İyi mi? İyi misin?
Değilim. Hiç değilim valla. Adam sabahın köründe kalktı. Maça gitti.
Ve bize vaktim yok diyor hep.
Aynen ve bize vaktim yok diyor.
Ya.
Niyeymiş? Pazar günü maçı varmış.
Ya.
Maçı mı var kardeşim? Ha?
Ay bir ses duydum. Duydun mu sen de?
Ne?
Yılan sesi gibi.
Ben bir kontrol. <laughs> Aynen süper. Muhti bunun acısını çok kötü çıkaracak biliyorsun değil mi?
Ya vakit bulursa bize çıkarır.
Bak ne olacak biliyor musun? Böyle yapacak. Ne dedim sana? O yüzden kapıyı kilitledim. Şerefsiz. Sakın açayım demeyin. Tamam ya.
Git bak, git bak, biz de geleceğiz.
Muhti konuş açsın, burayı açsın. Konuş, gelme. Gelme. Kapılar kilitli mi aman? Yanlışlıkla şuraya girme. Yok, tamam dur. Konuş, duyuyoruz, açtım. Yok yok, duyuyoruz biz seni, evet. He? Bundan sonra bak yemin ediyorum lan terbiyesiz. Bundan sonra bizi bir ihmal et. Bundan sonra bir gelemiyorum de. Bir öyle böyle de. Tamam mı? Kapı kapalı değil mi? <laughs> Terbiyesiz. Önde çikolata var, yumurta. Muhti, mesajı dinledin mi? Çok önemli. Otoparkta kameralar var. Temiz bırak, sonradan boku bokuna kasa bir, biliyor musun? Sana da gerek yok. Bunları düşün. İndirdim. He? Aa, polis geldi lan.
Öldüm.
Nasıl bir taktik yaptım ama? Muhti'yi en son